Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bu kıyafetimle arda arda bir taşla iki kuş vurayım dedim ve takipçilerimden gelen hesaplarını inceledim videosunun serisine işte öyle. Takipçilerimin hesaplarını inceliyorum, Valorant hesaplarını inceliyorum. Bölüm 5'teyiz arkadaşlar. Bir önceki videoda 5 demişim ama meğerse daha 4. videoymuş o. O yüzden şu anda 5. videodayız efendim. Sizin de çok güzel hesabınız varsa hemen bana Discord'dan yazın. Yoksa bile yazın. Yoksa da sohbet ederiz. Hani çay kahve içeriz, hiç sorun olmaz. Arkadaşlar bugün kimin hesabındayız? Çok büyük bir biggest fanimin hesabındayız. Öyle bir takipçim ki kendisi bana hayran, bana ölüp bitiyor. Mete'nin hesabındayız arkadaşlar. Mete benim arkadaşım. Mete'ye buradan selamlar. Video izliyorsundur umarım. Yani izlemiyorsan da. İzlemezsen izleme, bana ne. Şimdi arkadaşlar Mete'nin hesabına değinmeden önce bu video yaptığım 4 videodan daha bomba olacak. Çünkü Mete'yi gömüp bitireceğim. Mete bu hesabı düzerken yarısında biz arkadaş olduk ama öyle böyle bir hesap düzmedi. Yani şöyle söyleyeceğim. Çok saçma, çok salakça paralar harcadın kanka. Hadi gelin bir videomuza geçelim. Gömme, işte arınma gecesi, gömme videosu this time for beginning. Geçiyoruz. Gelmişizdir herhalde. Ekran gelmiştir. Heyecandan başka bir şeye basmamışımdır. İnşallah. Arkadaşlar Mete'nin kartı. Bunu al dedim ben ona ve aldı gerçekten. VCT'den benim Sage'im vardı. Onda da Brimstone var. Kartlarında çok kartı var ve arkadaş şöyle bir arkadaş. Set falan alan bir arkadaş. Sabırsız. Hemen set gelsin alayım, beğendiğimi alayım diye setlere para veriyor. Tabii herkesin kendi düşünce tarzı, yapısı. <clears throat> Arkadaşımızın arkadaşlar hemen hesabını bir inceleyelim. Battle Pass aldı mı? <clears throat> Almadı. Ama bitirmiş. Vay be. Ne ara bitirdin Mete? Ha, burayı bitirememişsin daha. Battle Pass'ı alma. Ben Mete'nin Battle Pass aldığını biliyordum. Almamış. Ajanlarımızda çok eksik var Mete. 0 aldın, otur. <laughs> Yani 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kapanışlı bir ajanın yok daha. Hiçbirini kapatamamışsın. Kaldın sınıfta kanki. Kariyerimizde Platinum 1. Aman Allah'ım ne kadar da cool'du bir arkadaş mı? Yoksa buslattın mı? <laughs> Benim gibi kebeleğe buslayan bir arkadaşçık kendisi. Kebelek sağ olsun.
Yani Mete de sağ olsun <laughs> sonuç olarak. <laughs> Buslatmak da bir başarı. Ama güzel. Güzel güzel. Yani güzel. Kolu güzel. Beğeniyorum ben Mete'yi. Şimdi gelelim koleksiyona. Kartlarımızdan başlıyoruz. Bir tane Brimstone'un şu VCT kartı var. Sonra onda güzel kartlar vardı ya. Bir dakika. Heh. RGX'in serisini almıştı. O kart var. İlk Mete'yi tanıdığım bu arada kartı buydu arkadaşlar. Sonra onda ne kartı var? Bu nereden geldi? Battle Pass'ten geldi herhalde bu. Bu kartı var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bunu en çok kullanıyordu. Kendisi Yoru main zaten. Valorant Go Vol ikinci seti almıştı. Sonra efendime söyleyeyim bu kadar. Paralı kartları o kadar. Spreylerinde de bu RGX'in spreyini kullanıyor. Ortaya hiçbir şey koymamış. Üçüncü de Yoru'nun kartı ama spreylerinde de tabii paralı kartlar, ücretli kartlar bulunmakta diye biliyorum. Ha, ajanların kartı. Ne güzel spreylerim var. Kullansana be. Vallahi değiştir. Üçünü falan kullan şuralara. Sıkıcı artık, sıkıldım o spreylerinden. Klasiğimizde bir Valorant Go Vol 2 klasiği var. Bir de Battle Pass var. Short'imizde Battle Pass var. Frenzy'mizde rgx 11z Pro var ve hala geliştirmedi diyecektim. Geliştirmiş ve bu rengi gerçekten var mıydı bilmiyordum. Bu renk, bir şey söyleyeceğim. Haberim yok ama bu renk mükemmelmiş. Birazdan deneyelim senin hesabı da. Battle Pass var bir tane de. Ghost'umuzda Fatih Ghost var ve zamanı durduruyorum. Fatih Ghost geldiği gün beni aradı. İrfan, Fatih Ghost geldi alıyorum dedi. Gitti yatırdı aldı. Ardından arkadaş bekleyemedi, geliştirmek için Radianite puanı yoktu. Gitti Radianite puanı almaya ve buradan 40'a aldı. 2800. Ardından yükseltti. 10, 20, 30 verdi, yükseltti. Geriye kaldı 10. 15'te renk açabildiğimiz için arkadaş 1600 daha verip 20 Radianite alıp siyahını açtı arkadaşlar. Yani para vardır, para vardır. Parayı harcayacak yer vardır. Para insanı bozar, kimisini bozmaz. Ama arkadaş 2800 artı 1600 alıp 3004, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Benim matematiğim kötüdür, parmak hesabı yaparım. <laughs> Yani neredeyse 3, 4 küsur VP yatırdı arkadaşlar. O VP'ye bir sürü skin alabilirdi. 1775'lik falan, yani en az 2-3 tane alınırdı herhalde diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunu yaptı. Sizce bu doğru bir davranış mı? Yani az sabretseydi bu arada Battle Pass'ten geliyordu zaten. 2 gün sonra Battle Pass'ten geldi. Kendi bilir. Beni hiç ilgilendirmez.
<sighs> Neyse, çok yoruldum ama daha başladık, daha başlangıçtayız. Şimdi arkadaşlar Ghostlarımızda da diğerleri de Battle Pass. Şerifimiz de, Şerif alabilirdin mesela oraya o verecek parayla. Şerif'in de Şerif'te skin yok, farkında mısın? Ben var zannediyorum. Şey var. Battle Pass'ten gelen var. Evet, ahşap Şerif var. Stinger'ımız da paketle aldığı için RGX Pro Stinger var. Bak. Bunu yükseltebilirdim mesela. Daha hiçbirini yükseltmemişsin. Kullanmıyorum diye yükseltmemişsin. Çok saçma. Gitti bunu aldı mesela. Radiant Krizi çok beğendi diye aldı. Ama Valorant Go Vol 1 de vardı onda. Bucky'sinde Battle Pass var. Judge'ında ahşap var. Battle Pass. Bunun Battle Pass'i var. Nasıl aldı bu? Ama unlocked. Bende acaba bir problem mi var arkadaşlar? Kilitli diyor. Ama almış. Büyük ihtimal bug'a girdi oyun. Judge'ın da ahşap var Battle Pass. Bulldog'un da Battle Pass var. Guardian'ın da setten gelen RGX 11 Pro var. Yükseltmemiş. Bir daha eziyorum seni. Phantom'ın da asil var. Bende de var. Artı olarak onun bir de Radiant Crazy Phantom'ı var. Çok tatlı. Radiant Crazy'ni takmak isterim çünkü birazdan videoda denemek isteriz. Vandal'ın da gitti gerçekten Sazan. Sazansın abi. Sazansın. Gerçekten sazansın ya. Sabretse bak gitti bunu aldı. Okey al. Yitiğin var mis gibi. Ben bunu bekliyorum her gün. Bekleyenler de var. Bunu aldın mis gibiydi. Zaten senin RGX'in de vardı. Bu da çok güzeldi. Gittin yağmacı aldın ya. Neyse para senin, dert senin, tasa senin yani. Beni ilgilendirmiyor da gerek yok yani. Ben sana atardım. Marshall'ın da Artisan var. Battle Pass. Operatöründe işte Go 2 operatör var setten gelen. Bir de Battle Pass'ler var. Ares'inde de Go Vol 2'den Ares var. Odin'inde de Nitro Odin var Battle Pass. Bıçaklara gelelim abi. 5 tane bıçağı var. İşte bir tanesi Yoru'nun Stylish Butterfly Comb'u var. İngilizcesi böyle miymiş? Wow. Yoru'nun tarağı. Sonra bir tane Artisan Flore var. Battle Pass, Battle Pass. Battle Pass'i almış. Bende Unlocked gözüküyor. Çok saçma. Normal bir de şey var. RGX'in Pro Blade'i var. Bıçağı var. Katara mı deniyordu? Neyse işte. Yani daha sende bıçak vardı sanki ya. Neden bu ikisi var sadece? Garip. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar şeyi. Ama şu bıçağı takmak isterim. Diğerini biliyorum da bunu da merak ettim. Aa, renk değişimi de var. Güzel. Tamam. Taktık bundan. Şimdi girelim. Bir bakalım ama store'una da bakalım neler var. Aa, Lux Judge gelmiş. Nice. Nebula Şerif. Prime Frenzy, Asil Frenzy kardeşim de var. Güzel. Aa, Radiant Crazy Bucky gelmiş. Nice. Çok çok nice değil ama nice. Gidelim bir bakalım practice'te.
Elimizde bir deneyelim. Yani bence çok saçma şeylere harcadın Mete. Kırdıysam kalbini ne yapayım? <laughs> Ama yani asla unutamayacağım tek şey 4000 küsur verdiğin o Radiant puanları. Acırım da ona acırım yani. Ben bile o Radiant'ı bulmak için kaç takla atıyorum. Bu kadar skin alan ben. Oo. Bu ne lan? Sense bak. Abi sen bu sense nasıl oynuyorsun? Aman Allah. Çocuk mükemmel bir oyuncu. Evet, bıçağımız bu şekilde. Katana. Katanaydı galiba bu. Ele geldiğinde böyle geliyor. Bence çok dandik. Ya böyle mi yürür yani? Çok saçma. Sol tıkı böyle basılı tuttuğunuzda sağ tıkı böyle. Duvarda izi nasıl? Ha, normal bıçak gibi. Aa! Nasıl oldu? Aa! Ha, bir kere sağ tıka basınca böyle yapıyor. Tamam. Klasiğimiz böyle arkadaşlar. Short'imiz zaten şeydi. Frenzy'mizde bu var. Geliştirilmedi galiba. Gelişik bu, evet. Rengi yanıyor. Baksanıza çok güzel değil mi? Kill sayısı da. Bak vurdukça arkadaki şey dönüyor bak. Hızlanıyor. Çok güzel, çok tatlı. Kill sayıcı da var, ölüm sayıcı. Ghost'un da at bunu ya, at. <laughs> Şerifimiz Stinger'da RGX var ama geliştirmediği için kendi kaybetti. Spectre'mizde Radiant Krizi var. Bucky'miz normal Battle Pass. Judge'ımızda hiçbir şey yok. Bulldog Battle Pass, yani Judge'da da Battle Pass var. Guardian'ımızda da RGX var. Phantom'ımızda ses aynı. Şey de aynı ama öldürdüğünüzde ses farklı ve bitirişte de çok farklı bir şey çıkıyor Radiant Krizinde. Gayet güzel aslında. Vandal'ımızda yağmacıyı niye taktım ben? Yağmacı yerine başka bir şey takaydım keşke. Onu unutmuşuz. Champions var. Öyle düşünün. Marshal'da Artisan. Operatörümüzde şöyle bir sovamız var. O ne lan? Elde nasıl duruyor öyle sovanın saçı? Çok kötü duruyor. <laughs> Çok kötü duruyor. Cidden. Ares'imizde ilk Ares şeyin Ares'i var. Reis'in. Odin'de de boş. Bıçağımız da böyle bu şekilde arkadaşlar. Aa, düşebiliyorduk değil mi burada? Tüh. Unutmuşum. Evet arkadaşlar, siz neler düşünüyorsunuz? Yani Vandal'da aklım kaldı. Vandal'ı keşke Champions yapaydım. İyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Ses falan çıkıyor onda da. Bu şekilde. Yani Güzel hesap diyemeyeceğim. Bu zamana kadar baktıklarıma göre güzel diyemeyeceğim. Çok güzel bir para harcadın biliyorum ama senin içine sindiyse yapacak bir şey yok. Spectre'n farklı olabilir de. Daha güzel bir Spectre beklerdim. Phantom'ların güzel, Vandal'ların da çok güzel. Frenzy'nin güzel, Ghost'un güzel. Ama yani şuna verdiğin parayı asla unutamayacağım. Onun yerine Şerif'le Shorty'ne bile skin alabilirdin ya da Classic'ini değiştirebilirdin. Odin'i alabilirdin 1775'e. Bu şekilde bir mağaza. Ben çok beğenemedim. Beni almadı, içine çekemedi. İyi de gömdüm seni. Oh. <laughs> Belki beğenenleriniz olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel hesaplarınız varsa Discord'dan bana ulaşın. Sohbet muhabbet edelim. Hesabınız yoksa da varsa da hesabınıza girelim. Değerlendirelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.